Türkiye'nin en zengin arkeoloji müzelerinden biri olan Burdur Arkeoloji Müzesi'nin bahçesindeyiz. Burada Burdur ve çevresinden getirilmiş olan Helenistik, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait steller, mezar taşları, heykeller, büstler, yüksek kabartmalar, frizler, lahitler, lahit kapakları, çeşitli yazıtlı taşlar, çeşitli mimari parçalar gibi eserler sergileniyor. Bunlar yan yana üç tane kadın heykeli. Bu da e, Bubon'da bulunup buraya taşırılan girlantlı bir lahit. Yani soldaki Asklepios, sağdaki Herakles. Müzenin alt katı büyük ölçüde Sagalassos'a ayrılmış ve salonun girişinde bizi dans eden kızlar frizi karşılıyor. Bunu daha sonra tekrar göreceğiz. Sol tarafa dönünce Sagalassos'un milattan sonra ikinci yüzyıldaki sınırını belirleyen sınır taşı, onun da yanında taşıma araçlarının ücretsiz kullanılmalarına ve bu hizmetin kimler tarafından hangi güzergahta ve ne şekilde yapılacağına ilişkin kuralları belirleyen yazıtlı kitabe bulunuyor. Onların yanındaki bölümde hamam bölgesinde yapılan kazılarda bulunan İmparator Hadrian ve Marcus Aurelius'a ait heykellerin baş ve ayağı sergileniyor. Burada da Sagalassos Aşağı Agora'daki Hadrian Çeşmesi'nde bulunan heykeller sergileniyor. Ortada oturan Apollon, bize göre sol tarafta bir satir heykeli, sağ arkada da Poseidon bulunuyor. Bu sağdaki büyük heykel Herculaneum. Onun karşısında, yani sol tarafında da Afrodit heykeli var. Bu salonun devamında Hadrian Çeşmesi'ni süsleyen heykeller ve çeşme ile ilgili bilgi panoları yer alıyor.
Salonun bu bölümünde ise Yukarı Agora'nın kuzeyinde milattan sonra yüz altmış ile yüz seksen yılları arasında Antoninler döneminde yapılan çeşme binasının ön cephesini süsleyen heykeller sergileniyor. Bu salonda Pisidya'nın Sagalassos bölgesine ait mezar kültünü yansıtan ostotekler ve sunaklar ile ölü gömme kültüne ait bilgi panosu yer alıyor. Bu sağ tarafa doğru baktığımızda da burada çeşitli tanrı büstlerini görüyoruz. Sagalassos'un Terra Sigillata tipi e, olarak anılan e, seramikleri çok ünlüymüş. Komşu ülkelere, hatta tüm Akdeniz bölgesine ihraç ediliyormuş. Bu bölümde anılan seramikler hakkında bilgi veriliyor. Ayrıca hem bu seramiklerden hem de günlük yaşamda kullanılan çeşitli aletlerden örnekler sergileniyor. Bu friz, Sagalassos Yukarı Agora'nın kuzeybatı köşesindeki bir kahraman anıt mezarının üç kenarını süslüyordu. Mezarın kime ait olduğu tam olarak belli değil. Milattan önce on ve milattan sonra on dönemine ait. En baştaki kız zihtar denilen kanuna benzeyen bir saz çalarken diğer on üç kız şallarının ucundan tutarak halay benzeri bir oyun oynamaktadırlar. Bu dansın cenaze töreninin bir parçası olabileceği düşünülüyor. Geride görülen güneş saati ise ikinci yüzyıl yapısıdır. Aslan ayağı şeklinde bir kaide üzerinde altmış derecelik bir açıyla durur. İçi dilimlidir, dışı ise bitkisel bir motifle kaplıdır. Halkanın dışında saati de yaptıranın adı yazıyormuş. Saatin içindeki gösterge çubuğu ise noksan. Gerideki kadın ve erkek canlandırmaları ise bulunan kafataslarının üç boyutlu taramasına dayanılarak yapılmış ve döneminin yaygın olan isimleriyle de isimlendirilmişler.
Birinci katın diğer köşesindeki salona doğru ilerliyoruz. Burada bizi Kibyra'dan elde edilen gladyatör frizleri karşılıyor. Bu frizler Kibyra'nın girişindeki anıtsal yolun iki tarafında yer alan gladyatör mezarlarından alınarak buraya getirilmişler ve sergileniyorlar. Aralarında vahşi hayvan dövüşlerini sergileyen frizler de var. Gladyatörler frizinin karşı tarafına doğru da av sahnesi ve akrobatlar frizi var. Kibira nekropolünde bulunmuşlar. Girdiğimiz koridor görünümlü bu odanın orta bölümünde ve sağ tarafında Burdur ili dahilinde bulunan Moatra, Mallos, Paleopolis, Olbasa, Lisinya ve Takinya bölgelerinden getirilen pek çok heykel, lahit ve lahit kapakları, ostotek ve mezar stelleri gibi buluntular sergileniyor. Kısa duvar ve karşı taraftaki uzun duvar boyunca da Kremna buluntuları sergileniyor. Kremna, milattan önce altıncı yüzyılda yani Pers döneminde kurulmuş. Daha sonra gelişmiş ve Roma İmparatorluk döneminde Pisidya bölgesinde varlığı bilinen beş önemli Roma koloni kentten biri olmuş. Kentin hamam bölgesinde bulunan heykeller de burada sergileniyorlar. Burdur Müzesi'nin üst katında ağırlıklı olarak Anadolu'nun tarih öncesi dönemlerine ışık tutan Hacılar, Kuruçay ve Höycek höyüklerinden elde edilen buluntulara yer verilmiş. Bunlar en eskilerden başlayarak kronolojik olarak dizilmişler ve bu şekilde sergileniyorlar. Hacılar Höyük gezimi diğer bölümlerde izleyebilirsiniz. Höyüklerde yaşam insanoğlunun yerleşik düzene geçtiği Neolitik dönemin erken bölümlerinde başladı. Maden taş devrinin yani Kalkolitik dönemin başlarında da sona erdi. Elde edilen buluntular aşağı yukarı birbirlerine benzemektedirler.
Müzenin bundan sonraki bölümünde e, Tunç Çağı, Demir Çağı, Frigya, Helenistik, Roma, Bizans ve Selçuk eserleri sunulmaktadır. Bu arada seramik ve kandil yapımı, e, üflemeli cam yapımı gibi konularda da e, bilgiler verilmekte. Ve yine bölgede e, bulunan sikkelerden bir demet sergilenmektedir.